Biz milli gençliğiz, şanımız vardır, hak yola adanmış canımız vardır.
Esselamu Aleyküm. Aramızda bulunan kamu kurum ve kuruluşlarının kıymetli yöneticileri, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları, temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, kıymetli beyefendiler, kıymetli hanımefendiler ve tabii ki kıymetli gençler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mekke'nin fethini, fethin manasını idrak etmek için bu gece bir arada bulunuyoruz. Bizi bir araya getiren, bu maksatla bir araya getiren Rabbime sonsuz şükürler olsun. Mekke'nin fethinden alınacak elbette sayısız dersler vardır. Bize Mekke'nin fethini hediye eden, Mekke'nin fethi programlarını hediye eden, Mekke'nin fethinin manasını bize anlatan ve bu geceyi her yıl otuz bir Aralık'ta tekrar tekrar idrak etmemize vesile olan rahmetli Erbakan hocamızı da anmadan geçmemek lazım diye düşünüyorum. Çünkü o Mekke'nin fethini Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethi öncesinden alıp Mekke'nin fethi sırası ve Mekke'nin fethedilmesinden sonraki süreçte yaptıklarının ayrı ayrı dersler olduğunu bize kendisi anlatmıştır. Ben sadece bunlardan birkaç tanesini sizinle paylaşmak isterim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye evet kazanmış bir komutan olarak girdi. Muzaffer bir komutan olarak girdi. Ancak davranışları insanlık tarihinde herhangi bir komutanın Davranışından çok ötedeydi. Devesinin üzerinde adeta secde eder vaziyette Mekke'ye girmiştir. Ve yine Efendimizin kendisine Mekke'deyken en büyük zulümleri yapmış olanları affetmiş olması da insanlık tarihine altın harflerle yazılmıştır. Ve yine Efendimizin Mekke'yi fethetmesinden sonra kendisine saraylar, köşkler, konaklar yaptırma imkanı var iken Efendimiz bunların hiçbirine tenezzül etmemiş ve Medine'ye büyük bir vefa örneği göstererek kendisine sahip çıkanların yanına eski mütevazı hayatına dönmüştür. Dolayısıyla Mekke'nin fethinden alacak olduğumuz bu dersleri sıralamakla bitiremeyiz. Anlatmakla bitiremeyiz. Ancak şunu da söylemek lazım ki Mekke'nin fethinden alacak olduğumuz dersleri saymak asıl mesele değil. Asıl mesele Mekke'nin fethinden ders almış insanlar olarak, yöneticiler olarak, büyükler olarak gençlerimize, çocuklarımıza örnek olabilmektedir. Aksi halde herkes orayı gösteriyor zaten. Orayı göstermek değil, orayı yaşamak marifet. Kıymetli kardeşlerim, Anadolu Gençlik Derneği olarak bugün, bu gece, bu saatlerde ülkemizin bütün illerinde ve yüzlerce ilçesinde Mekke'nin fethi programları tertiplenmiştir. Mekke'nin fethini idrak etmek için on binlerce insan bugün bir araya gelmiştir. Yine son dönemlerde özellikle birazcık birikimi olan, çok birikimi olan, yatırımı nereye yapayım diye son derece kafa yorar bir halde, dövizde mi dursa, altında mı dursa, şurada mı dursa, burada mı dursa. Biz de diyoruz ki bu aynı zamanda bir yatırım tavsiyesidir. Genç demek hazine Demektir. Eğer bir yatırım yapacaksak Allah rızası için bu yatırımı gençlerimize yapalım, hazinemize yapalım, hiçbir şekilde kaybetmezsiniz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar Mekke'nin fethini en iyi şekilde bu gece idrak eden kullarından oluruz Yüce Mevla'nın. Geceniz tekrar mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.